Müzzemmil suresinin on dokuzuncu ayetinde öyle diyor. İnne hâzihi tezkire. Kur'an bir hatırlatmadır, öğüttür. Femen şâ'e etteheze ilâ rabbihi sebîlâ. Dileyen Rabbine giden yolu Kur'an sayesinde bulur. Hatta yine Müddessir suresinin sonunda buyuruyor ki kella, kella, mesele sizin zannettiğiniz ve iddialarınız doğrultusunda ifadeleriniz gibi değil. İnnehu tezkire. Kur'an bir hatırlatmadır. Femen şâ'e zekere. Dileyen öğüdünü alır. Ve mâ yezkurûne illâ en yeşâ Allah. Böylece Kur'an'ın öğüdüne kulak verenler zaten Allah'ın dilediği öğüdü almış olurlar. Bakın İnsan suresinin yirmi dokuz, otuz ve otuz birinci ayetleri aynı sözü söylüyor. İnne hâzihi tezkira. Kur'an, ayetler bir öğüttür. Femen şâ'e etteheze ilâ rabbihi sebîlâ. Dileyen Rabbine giden yolu bulur Kur'an'ı dinleyerek. Ve mâ teşâûne illâ en yeşâ Allah. Siz böylece, yani Kur'an'ın öğüdüne kulak vererek Allah'ın dilediğini dilemiş olursunuz. Ha, bu ayetleri şimdi git bir mealde oku, başka bir mealde oku, bak ne yazıyor ya. Diyor ki Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Buyur. Tamam, bitti zaten. Hesabını gördün. Allah dilemedi. Demek sen dileyemiyorsan Allah da dilemedi, yapacak bir şey yok. Tam bir cebriye. İnsan iradesinin, aklının hiçbir kıymeti yok. Allah dilemedi, yapacak bir şey yok. Allah'ın dilemediğini ben mi dileyeceğim? Ben kimim? Allah dilemediyse hiç yapacak bir şey yok. Öyle anlatıyorlar bu ayetleri. Çığırından çıkartıyorlar ayetleri. Sorumluluğu insanlara unutturuyorlar. Oysa ayet, Kur'an bir hatırlatmadır. Dileyen Rabbine giden yolu bulur. Böyle yapmakla aslında Allah'ın dilediğini siz dilemiş olursunuz. Allah her şeyi bilen, her hükmünde hikmet sahibi olandır. Yudhilu men yeşâ'u fî rahmeti. Allah rahmetine, şöyle tercüme ediyorlar. Allah dilediğini rahmetine koyar.
Yani dilemediğini koymaz. Peki ben ne yapacağım? Benim yapacağım iş ne? Senin yapacağın bir şey yok. Allah dilediğini rahmetine koyuyor, dilemediğini koymuyor, bir şey yok. Halbuki o ayetin tercümesi öyle yanlıştır. Doğrusu şu: Allah dileyeni rahmetine koyar, isteyeni rahmetine koyar. Kafanız karıştı, karışsın. Karışmayan kafadan hayır gelmez. Kafanın karışmaması, kafanın çalışmaması demektir. Kafa karışacak ama karışık kalmayacak. Durulacak yani. Durulacak. Karışık kafaları durultacak kaynak Allah'ın kitabıdır. Buna yöneldiğin zaman karışıklık kalmaz. Şimdi bu benim kendi kanaatim değil. Bak şimdi Kasas suresi elli altıncı ayet. Yüce Allah peygamberimize diyor ki İnneke la tehdi men ahbebte. Sen senin sevdiklerine hidayet edemezsin. Ya velakinnallâhe yehdi men yeşâ. Ancak Allah dileyene hidayet eder. Tercüme ederken dilediğine hidayet eder diye yapıyorlar. E ne fark etti? Yani peygamber bir işe bir iş yapamaz. Allah istediğini yapar. Tabi Allah istediğini yapar ama hidayet insanın kendi yönelişinin sonucudur. Kendisi yönelmezse Allah ona hidayet vermez. Ayet mi istiyorsun? Al sana bir sürü ayet okuyayım. Bir sürü. Teberrüken bir iki tane söyleyeyim. Mesela Tegabun suresinin on birinci ayeti. Bak diyor ki ve men yu'min billahi yehdi kalbehu. Kim Allah'a inanırsa Allah onun kalbine hidayet verir. Önce adam inanacak ki hidayet gelsin. Kendisi istemeden hidayet gelmez. O zaman haksızlık olur. Mesela bakın başka bir ayet söyleyeyim size. Hac suresinden başka bir ayet. Yüce Allah buyuruyor ki on altıncı ayet Hac suresinin. Ve kezalike enzelnahu ayatin beyinatin. İşte bu ayetleri açık açık size öğretiyoruz, bildiriyoruz, indiriyoruz. Ve ennallâhe, ve Allah yehdi, hidayete erdirir, men yuridu, kim isterse onu, isteyene hidayet verir Allah. Bir tane daha okuyayım size. Bakara suresinden Bakara suresinin iki yüz yetmiş ikinci ayeti. Leyse aleyke hudahum velakinnallâhe yehdi men yeşâ. Onların hidayete erdirilmesi senin işin değildir. Velakinnallâhe yehdi men yeşâ. Allah dileyene hidayet verir. Ama gelin görün ki herkes böyle demiyor. Kalkıyor başkası başka bir şey diyor. Hatta diyor ki bizim cemaate girdin kurtuldun. Bizim efendinin peşine gittin tamam. Bizim abilere takıldın kurtuldun. Sırat köprüsünün kafasında duracak. Ona tabi olanları kurtaracak. Gerisi cehennemin içine gömülecek. Ya ilk o gömülürse cehenneme ne olacak? Kim tutup onu orada kim tutacak? Kimin garantisi var? Peygamberin bile garantisi yokken kim Sırat Köprüsü'nün başında bekçiliğe soyunabilir? Kur'an'dan haberi yok adamın. Kur'an'dan haberi yok, esip savurup duruyor. Millet de inanıyor. Git oku Ahkaf suresinin dokuzuncu ayetini, bak bakalım bir daha böyle şey söyler misin? Kul ma kuntu bid'an miner rusul ve ma edri ma yuf'alu bi ve la bikum. De ki ben türedi bir peygamber değilim. Bana da size de ne yapılacağını bilmiyorum. Ayet bu ayet. Ahkaf suresinin dokuzuncu ayeti. Hikaye masal değil. Biz hidayeti insanlarda arıyoruz. O kadar hidayet arayışında insanlara bel bağladık ki şimdi yaşayan insanlar yetmedi, bir de ölmüş adamlardan hidayet bekliyoruz. İsa'yı bekliyoruz. İsa aleyhisselam gelecek. He, ne olacak? Herkesi hidayete erdirecek. Peygamber erdiremedi, o nasıl yapacak bu işi? Ona kim verecek bu, bir, bu hakkı? İnsanlar hidayeti kendileri ister, Allah onu yaratır. Bu kadar. Bunun başka bir yolu yok. Biz kendi dinimizi kitabımızdan bilmediğimiz sürece böyle aykırı düşünceler zihnimizi allak bullak etmeye devam edecektir. Bu allak bullak ediş o kadar yaygınlaşıyor ki bu defa doğruyu söyleyen biz yalan konuşan durumuna düşüyoruz. Yanlışlar o kadar toplumu işgal ediyor, meşgul ediyor ki doğru yanlışların arasında kaybolup gidiyor.